Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı, güzel aslanlar için. Ay yükselen güneş burcu aslan olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin, inanarak dinleyin. Vakit saatinizi bekleyin, aceleci olmayın. Ben her zaman diyorum, sözlerimin arkasındayım, ben buradayım. Tek ricam desteğiniz. Ben bu güzel uğurlu enerjilerimi hak edenlere gönderiyorum. Ona göre niyet ediyorum. Abone, beğeni, yorum her şey ücretsiz. Hak ediş olanlara güzel enerjiler gelsin. Ve her zaman diyorum sözlerimin arkasındayım. Evet, açmadan önce güzel aslanlar bakın formda olmak için şu aralar sanki böyle kendinize bir bakım gibi bir şeyler yapmaya başlamışsınız. Onları gördüm. Evet, neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım neler bekliyor güzel aslanları. Niyetleriniz her neyse güzel bir müjdeli haber alacaksınız. Niyetleriniz tutuyor. Bir de müjdeli haberle birlikte bir de kısmet size gelecek. Bu kısmet de sizi mutlu edecek. Çok hızlı bir şekilde gelecek. Yolunuz açılmış. Kapalı olan, engelli olan yollarınız gayet size güzel bir yollar açılmış. Ve de kimilerinde de böyle nasıl diyeyim, birazcık şu aralar ayaklarınızda böyle bir şeyler varsa da onunla da güzel haberler alacaksınız. Sizlerinki çok net çıktı. Az önceki olduğu gibi tabağa geçti. 35 35 8 de var. 18 1835 de olabilir. Üstünde başka rakamlar da var. Bakın bir şurada halka var. Bir dileğinizin bu rakamla birlikte 1835 yine var. 5 5 5 üstünde 18. Bunları bir yere not edin. Bu size belki bir miktar bir yerden para mı gelecek? 18.555 de olabilir. Başka bir şekilde de olabilir. Çünkü şurada farklı gizli bir rakamlar da var. Şu altında 9 da var. Bunları böyle bir miktar belki biriktirdiğiniz bir şey de olabilir. Bir yerden size böyle o miktarlarda para mı olacak? Bakın şurada da birisi sizden gelecek, özür dileyecek. Evet, bükülmez olan bir şey birisi sizden gelecek, özür dileyecek, yaptığı hatayı anlayacak ve onunla birlikte hem özür dileyecek hem kendini affettirecek bir şeyler gelecek size. Hediyeler tarzında bir şeyler olacak. Bir zamandır görmediğiniz, görmek istemediğiniz değil, görmediğiniz, sevdiğiniz, değer verdiğiniz birisi de size gelecek. Siz çok mutlu olacaksınız. Geldiğiyle birlikte size güzel bir şeylerle, ikramlarla birlikte gelecek. Bunu da aile ortamında kutlayacaksınız bu gelen kişiyle birlikte. Bir de size bir şey anlatmaya çalışacak.
Şurada da bakın iki kişi nasıl sarılmış, böyle bir erkek çocuk, sanki böyle bir kız. Hayatınızda böyle konuştuğunuz ya da konuşmak istediğiniz birisi mi var? Çok iyi anlaştığınız ya da konuştuğunuz. Şurada 8 de var. 38, 3, 5, 8, 358. O başka dediğim rakamın yanında bir de 8 de var. Bir zenginlik parası da var. 8'lik hem sonsuzluk hem de para işaretini gösterir. Şurada da sanki evet, şurada da böyle nasıl diyeyim, sizin şu aralar böyle kendi dediğim gibi kendinize bir şeyler arayıştasınız. Evet, şurada ben aslanlara bir arayışta gördüm. Birazcık da hani para şeyinde bazılarında hani istediği limitlerde olmuyor, bazılarında sıkıntı var, bazılarına da böyle bekle bir yerlerden gelecek, bir şekilde gelecek. O da güzel olacak güzel kardeşlerim. Kimileri de böyle nasıl diyeyim, kalabalık olarak bir yerlere gideceksiniz, eğleneceksiniz. Sevdiklerinizle birlikte güzel, bayağı eğleneceğiniz, keyif süreceğiniz bir şey. Tamam, ödemeniz gereken borçlar olabilir, ödemeniz gereken paralar olabilir ama bunlar gelip geçici konular. Bunlara çok takılmayın. Halledilmeyecek konular değil. Çok böyle ödenemeyecek şeyler değil. Bunlar halledilecek. Böyle birkaç aylık ya da böyle bir zamanlık bir istediğiniz, hep kafanızda olan bir şey var. Yapmak istediğiniz bir şey var. Evet, ben sizi burada görüyorum. Kafanızda taktığınız U3, bakın U ya da Ü, U, Ü, 3, 3, üçlü vakitlerde bu harflerle olan bir şeyler olacak. Evet, bu dediğim gibi bir planınız var, bir amacınız var. Bunun için bazı şeyleri de zorluyorsunuz ama yolunuz açık güzel kardeşlerim. Yani yolunuz açık, gerekli olan parayı da tedarik edeceksiniz. Hani o yapmak istediğiniz şey için de gerekli olan parayı da yapacaksınız. O yol size açık gözüküyor. Yani halledilmeyecek, yapılmayacak konular değil. Şöyle de bir tabağımıza geçiş yaptığımda, evet, biraz bazı konularda, ailesel konularda mı böyle bir sıkılıyorsunuz, ediyorsunuz? Böyle bir şeyler var, böyle içinize atıyorsunuz. Birinin sözleri sizi gerçekten ağır geliyor. O kişinin sözleri size böyle batıyor gibi. Hani o konuşmasın da kim konuşursa konuşursun diye. Çünkü o kişiye değer veriyorsunuz zannımca ve onun sözleri sizi böyle içten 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 içe böyle sanki böyle şey yapıyor, kırıyor, ediyor, üzüyor, modunuzu düşürüyor, yapmak istediklerinize. Bakın açtığımda burası mıydı? Evet, bakın bir koşu böyle bir kendinize böyle kas yapmak, erkek olun bayan olun hiç fark etmez. Böyle sağlığınız için fiziğinize bakmak istiyorsunuz. Onun için böyle bir şeyler yapmaya başladınız. Kimileri böyle yürüyüşlere çıkıyor, koşulara gidiyor. Onun için bir artık kendinize bir Başlama zamanınız. Evet, şurada da hani böyle karınca gibi hem çalışacaksınız hem de bununla birlikte böyle ailesel olabilir, arkadaşlarla ilgili olabilir, arkadaşlarla birlikte bunun da az bir zamanı kalmış. Kimilerinin bir hafta, 15 gün, bir ay gibi zamanda böyle toplu olarak bir yere gideceksiniz, eğleneceksiniz. Gayet güzel keyfini çıkaracaksınız güzel kardeşlerim. Burada da bir bayan var. Bu bayanın da nasıl diyeyim? Şurada hani şöyle bir şey. Bir erkek var böyle timsah böyle şey gibi yani onu susturuyor, yani onu baskılıyor. Onu şey yapıyor. Siz bunun ne olduğunu bilirsiniz güzellikler. Hani nasıl ne olduğunu bilirsiniz diye. Karşınızdaki bayan eğer bu sizseniz karşı tarafı bir şekilde susturacaksınız ki çünkü kendinizi haklı görüyorsunuz. Eğer karşı taraf erkekse siz bayansanız, hani siz bayansanız dediğim gibi, siz erkekseniz karşı taraf size çok şu aralar üstünüze üstünüze geliyor. Güzel aslanlar, bu sizin eşiniz de olabilir, anneniz ya da çalışma ortamınızda patron da olabilir. Yani bir kadın faktörü var. Baskı uygulayan. Çünkü istekleri var bu kişinin. Sizden istedikleri var. Onun için baskılar yapıyor. Onun için bir şeyler yapıyor. Haneyle ilgili de bazı olaylar var. Bu sizin haneniz de olabilir ya da sizin hani sizi ilgilendiren bir konu olabilir. Bu bazı pürüzler çıktı. Onları halletmeye çalışacaksınız. Onları da hallederseniz çok güzel gelişmeler olacak. Gayet iyi. Şurada dediğim gibi bir yerden para miktarı gözüküyor. O miktar size doğru gelecek. Güzel kardeşlerim. Onunla da ilgili mutlu olacaksınız. Hep ayak var. Bakın ayak çıkma var. Ayak bir şeylere artık şey yapacaksınız. Hani yapmaya koyulacaksınız artık. Durmayacaksınız, beklemeyeceksiniz. Yapmak istediklerinizi bir şekilde artık ortaya koyacaksınız. Şurada da iki kişi böyle baş böyle gelmiş bir konu hakkında konuşacaklar. Oturacaklar bir konu hakkında onu halletmeye çalışacaklar. İki kişi kafa kafaya verecekler. O konuyu halletmeye çalışacaklar. Aydınlıklı etrafı. Onların konuştukları da şu yine dediğim gibi hane ile ilgili bir konu. Umarım en kısa zamanda çok güzel bir şekilde hallolur güzellikler. Evet, bugünlük de bu kadar. Evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinizi çok sıkmayın. Maddesel şeyler geçecek. Ferah çünkü günler görünüyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.